Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle halıdan en çık çıkmama speedrun yapacağız. Bu nasıl bir speedrun? üç görev yapacağız ve bunları hiçbirine zemine basmadan. Sadece tahta zemine bas basamam. Aslında sadece bu tahta zemine. Şimdi arkadaşlar ben buraya saplayacağım. Oradan bir şeyler çıkacak. Şöyle size bir örnek olarak göstereyim. Hop, sonra böyle alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra böyle sallıyorsunuz. Hop, içinden bir tane şey çıkıyor. Bunu bir daha yapmamız lazım. bir, iki, üç. Ama nereye gidiyor? Bak kaçma. Bak gel buraya. Gel. Oh, mavi çıktı. O zaman arkadaşlar şimdi oraya doğru gidebiliriz. Sen de pek de bir ihtiyacım kalmadı. O zaman şimdilik şimdi Among Us şeyini alacağız. O yüzden Among Us password'unu. O yüzden hızlıca gidelim. Among Us'ı sıkmamız gerektiğini söylemişler ama bir şey yapmamız lazım o zaman. Şöyle bir sıksam. Oğlum olmuyor lan. He, benim direkt gene gitmem lazım. Bir dakika beni bekleyin. Aha da şimdi, aha da sen şimdi sıçtın. Tamam, öldü. Evet, şimdi o zaman yapmamız gereken tek bir şey kaldı. O da onu bu pasaportu yanında almak. Hadi şunu şöyle bir alalım gidelim. Artık şundan kurtulmak istiyorum. Şu ayaklarımdaki şeyler. Hadi attım vallahi. Şimdi açıldı. Hadi. Evet. Oğlum ben katil kim mi oynayacağız dedim. Bir dakika hemen geliyorum. Allah. Oğlum biz speedrun yapacağız dedim. Bildiğin bütün görevleri hallettik. Şimdi kim mi katil diye bulacağız. Oğlum katil kim diyecekti ki? Hangi hayvan katil mi oynuyoruz lan biz? Bismillah, bir dakika. Kesin şu. Bak şu tipsiz bakıyor bak. Bakın abi siyah. Kesin bu abi. Bekle, oy verin. Ben şuna oy veriyorum. Tamam mı? Evet. Beklenir. Aha da o geldi lan. Bir dakika. Ben şerifim lan. Seni şimdi öldürürüm. Bak şimdi abi. Ve son olarak seni de öldürünce <laughs> speedrun başarılı. Ya da ben öyle düşünürsem. Çünkü herkes beni kovalayabilir. Neyse. Speedrun'ı beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu biraz saçma speedrun oldu. Ama neyse. Bay bay.